Adrien kara kedi olurken öz babası Gabriel ise Hawkmoth olmak için kelebek mucizesini kullanıyordu. Kahramanlar ve kötü adamlar olmak üzere bu iki çiftin savaşı Paris'i uzun süreli olarak etkiledi. Etkileri o kadar belirgin ki dizinin ilk beş sezonu için Agreste örgüsü dersek hiç de sırıtmaz. Agreste ailesinin bu kadar önemli olmasına rağmen olayların arka planları serinin büyük bir kısmında gizli kaldı. Ta ki Felix Marinette'e temsil bölümünde geçmişiyle ilgili gerçekleri söylemeye karar vermesiyle Agreste ve geniş aileleri hakkında bazı karanlık sırlar ortaya çıkana kadar. Bu videoda bölümden öğrendiğimiz bazı bilgileri inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce hızlıca kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. bir numara. Emilie'nin ortadan kayboluşu. Dizi ilk başladığında Emily Agreste zaten bir yıldır yoktu. Adrien dizi boyunca babası Gabriel tarafından büyütüldü ve annesinin nasıl öldüğü, özellikle Natalie hastalandıktan sonra sezonlar boyunca birçok bölümde cevapsız kaldı. Zamanla dizide Emily'nin benzer bir hastalıktan öldüğü sonucuna varılmaya çalışıldı. Gabriel eşini geri getirmek için çaresizdi ve bu süreçte Adrien'a Emily'den nadiren bahsederken yapabileceği tek şey onu geri getirebilmek için Hawkmoth olmaktı. Gabriel'ın Emily'yi geri getirmeye olan bağlılığı ve girişimleri Emily'nin isteklerine aykırı olsa da kendi açısından inanılmaz derecede romantikti. beşinci sezonda vurgusunun daha da çok yapılmasının üzerine Gabriel karısını gerçekten derinden seviyor. Ancak dizi Felix hikayelerini temsilen anlatana kadar ilişkilerinin sadece kısa bir kısmını gösteriyor. Felix'e göre Emily ve Amelie soylu bir İngiliz ailesi olan Graham de Vanilli'den geliyor. Ebeveynleri ikiz kızları için yüksek standartlara sahipti ve miraslarını korumak için büyükleri Emily'ye emanet ettiler. Ancak Emily'nin meraklı ve özgür bir ruhu vardı. Her fırsatta sorumluluklarından kaçmaya çalıştı. Emily'nin kişiliğine artık alışan ailesi sonunda onu Gabriel ile tanıştığı yurt dışında okumaya gönderdi. Emily ise Gabriel ile birlikte olmak için mirasından ve lüks hayatından vazgeçti ve hatta aile yüzüğünü ikiye böldü ve bir parçasını ona verdi. Kendi ailelerini kurmak ve mutlu bir hayat yaşamak istiyorlardı. iki numara. Amelie'nin mutsuz evliliği. Dizide şu ana kadar Amelie hakkında çok az şey gördük. Özellikle Felix bölümünde Gabriel ile yüzleştiğinde ailesinin yüzüklerinin ve duygularının peşinde olduğu ortadaydı. Agreste'lerle olan etkileşimleri, Gabriel ile iyi geçinemediğini ve yakın ailesine büyük saygı duyduğunu gösteriyor. Emily, Gabriel ile mutlu bir hayat yaşamak için kaçarken, Amelie kız kardeşinin ailesini mutlu etmek için geride bıraktığı sorumluluğu üstlendi. Zengin bir Amerikalı ile evlendi. Dizi, Felix'in hayatını kaybeden babası Colt Fathom olduğu için bu karaktere kısaca atıfta bulunuyor. Felix babasını kalpsiz ve savaş lordu olarak tanımlıyor. Ayrıca Felix babasından daha önce bir zalim olarak bahsetmişti ve Felix bölümünde ölümü hakkında sorulduğunda umursamıyor gibi gözüküyor. Felix muhtemelen ölümüne kadar babasıyla zayıf bir ilişki sürdürdü. Bu konuda şu sonuca varabiliriz ki ikizler zıt hayatlar aldılar. Emily mükemmel aşk hikayesiyle yola çıktı ve Amelie rahat bir evlilikte sıkışıp kaldı. Bununla birlikte evliliği sadece ailesini yatıştırmak için olsa bile Amelie ve Colt hala mirasçıları olacak bir çocuk sahibi olmak istiyorlardı.
üç numara. İkizlerin çocuk sahibi olamaması. Her iki ikiz de kendilerini evli bulduklarında ve yeni hayatlarına yerleştiklerinde çocuk sahibi olmak istediler. Emilie ve Gabriel önce denerler ancak aylar geçer ve her şey sonuçsuz kalır. Bu kadar zaman geçtikten sonra Emilie yardım için ailesine geri döner. Ancak ona ihtiyacı olanı veremezler. Sonunda Emilie mucizevi bir şekilde hamile kalır ve arka planda simgesel bir tavus kuşu görürüz. Bu durum Colt'u öfkelendirir. Gabriel'e yaklaşır, çocuk sahibi olmayı hak etmediklerini iddia eder ve sırlarını bilmek ister. Gabriel bunun bir mucize olduğunu iddia eder ve Colt'u gönderir. Ancak Emilie kız kardeşi adına üzgün hisseder. Gabriel'ı onlara aynı fırsatı vermeye ikna eder ve Gabriel Colt'a bir çözüm bulduğunu ancak bunun muazzam bir kişisel bedeli olacağını söyler. Yani Gabriel burada bile bir karşılık bekliyor. Colt bunları kabul eder ve Gabriel'a gelecekteki çocuğunu korumasına yardımcı olması için en iyi şövalyesini verir. Hikayedeki şövalye tüm seriyi Adrian'ı izleyerek ve onu zararlardan koruyarak geçiren Adrian'ın korumasına atıfta bulunuyor. Buna karşılık Gabriel, Colt'un tavus kuşu mucizesini bir şekilde kullanmasına ve Amelie'nin de bir çocuğu olmasına izin veriyor. dört numara. Felix ve Adrien. Gabriel, Colt'a çocuk sahibi olması için tavus kuşu mucizesini teklif etse de başlangıçta mücevherin büyücülük olduğunu iddia ederek reddetmişti. Colt, yüzüğünün içine yerleştirdiği bir amok oluşturmak için tavus kuşu mucizesini kullandığında kıskançlığı ve büyülü yaratımı Amelie'nin tıpkı kız kardeşi gibi bir çocuk sahibi olmasını sağladı ve birkaç ay sonra Felix ve Adrien doğdu. Her iki çocuğun da tavus kuşu mucizesinin kullanımıyla yaratılması nedeniyle anneleri kadar benzer oldular. Bu da çarpıcı bir şekilde benzer görünümlerini açıklıyor. Ayrıca seri boyunca diğer birçok gizemi de açıklıyor. Bunlardan biri de Adrien'in babasına karşı olan davranışları. Gabriel zorba ve bazen ihmalkar bir ebeveyndi. Hatta çoğu zaman. Adrien yavaş yavaş ona olan hayranlığını kaybetmeye başladığını ve bunun yerine kızgınlıkla değiştirdiğini en saf örneği olarak kendini akumatize eden Gabriel ile kara kedi olarak savaşırken söylediklerinden yola çıkarak söyleyebiliriz.
On fait des enfants pour qu'ils s'épanouissent, pour qu'ils aient leur propre personnalité, qu'ils soient libres.
İlişkileri zayıflasa bile babasına asla karşı çıkamadığı ortaya çıkmakta. Gabriel'ın evlilik yüzüğünde Adrien'in amok olduğu tahmin edildiği için Gabriel'ın Adrien'i bir his canavarı olarak kontrol etmesi onu itaatsizlik edemez hale getirmiş gibi gözüküyor. Ayrıca bu Felix'in Strike Back'teki kahramanların neden ihanet ettiğini de açıklıyor. Bölümde Marinette yanlışlıkla Adrien sandığı Felix'e köpek mucizesini vermişti ve Felix gücünü Uğur Böceği'nin yoyusunu çalmak için kullanmıştı. Felix'in bir his canavarı olduğunu düşünürsek kökenlerini bildiği için seçimleri daha da mantıklı olur. Tavus kuşu mucizesine sahip olduğunda ise kendini ve onun gibi başkalarını daha iyi koruyabilir. Felix'in bu konudaki duyarlılığını beşinci sezonun duygu bölümünde çok daha net bir şekilde görmüştük. Kendi oluşturduğu his canavarını bile yok ederken ne kadar üzülmüştü. Çünkü bir his canavarı olmanın ne kadar zor olduğunu bizzat kendisi yaşamıştı.
beş numara Colt Fathom'un davranışları. Bölümdeki en şok edici ifşalardan biri Colt hakkında. Adam dizide hiç görünmedi ve aile üyeleri tarafından neredeyse hiç bahsi geçmedi. Felix yetiştirilme tarzını ve babasının ona nasıl davrandığını araştırdığında sevgi eksikliği tam olarak yaşadığı şey. Colt en başında tavus kuşu mucizesini kullanmayı reddetti çünkü bu işin büyü olduğuna inanıyordu. Bu tereddütü onu Felix'in çocukluğu boyunca takip etti. Emilie ve Colt kırık tavus kuşu mucizesini bir şekilde kullandılar. Kırık olan mucizeyi kullandıktan sonra ise ölümcül bir şekilde hastalanan Natalie'de gördüğümüz gibi bu kullanıcısına fena bir şekilde zarar veriyor. Bu durumda Emilie ve Colt'un aynı hastalıktan öldüğünü düşünebiliriz. Bu da onların yokluğunu açıklar. Dizi boyunca Felix büyümenin nasıl bir şey olduğunu anlatırken bunu doğruluyor. Ona göre Colt hastalandığında Felix'i ve onu yaratan büyüyü suçladı. Colt Felix'e bir canavar gibi davranmaya başladı ve oğluna zarar verse bile onu emir vermeye zorladı. Felix babasının onu neden sevmediğini anlamıyordu ve ne zaman Felix bir şeye düşkün olsa Colt ona onu yok etmesini söylüyordu. Bir gün Colt yanlışlıkla Felix'in amokunu içeren yüzüğe zarar verdiğinde Felix yüzükle olan bağlantısını fark etti ve onu almaya başardı. Babası sonunda hastalığından öldüğünde ise Felix özgürlüğünü kazandı. Ancak Colt'u kötü davranışlarından dolayı asla affetmedi. Evet, bayağı karışık ama elimden geldiğince açıklamaya çalışıyorum. Hadi her şeyi toparlayalım ve kısa bir özet geçelim. Büyülü süper kahramanlar hakkında bir animasyon dizisi için mucizenin işte bu şekilde şaşırtıcı derecede karanlık bir tarafı olabilir. Agreste ailesi, Emilie'nin ölümü ve Adrien'in körü körüne itaatiyle etrafındaki koşullar dizinin beşinci sezona kadar sürdürdüğü gizemlerdi. Felix ailesinin hikayesini anlatmaya başladığında biz hayranlar ne bekleyeceğimizi bilmiyorduk. Ancak birçok gerçeğin ortaya çıktığını görünce şaşırdık. Düzenlenmiş evlilikler, sihirli bir şekilde yaratılmış çocuklar ve küçümseyici ebeveynler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen düğmesini bastığınızdan, kanalıma abone olduğunuzdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.